Merhaba arkadaşlar. Fıkıh, İmam Hatip Lisesi, Ortaöğretim ve D H B T konularını soru cevap şeklinde işliyoruz. Umarım beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim. Mekke dönemi. Mekke dönemi altı yüz on altı yüz yirmi iki yıllarını kapsayan on üç yıllık dönemdir. Kur'an'ın üçte biri bu yılda nazil olmuştur. Fıkıh hükümleri azdır Mekke döneminde. Tebliğin ana konusu tevhid ve ahirettir. Mekke dönemi on üç yıldır. Fıkıh konuları genelde ne zaman oldu? Medine döneminde. altı yüz yirmi iki altı yüz otuz iki yıllarını kapsar. altı yüz yirmi iki altı yüz otuz iki yıllarını kapsar Medine dönemi. Yaklaşık on yıllık dönemdir. Müslümanlar peygamber önderliğinde devlet kurduğu fıkıh hükümleri bu döneme aittir. Cihat, aile, miras, ceza, yargılama, muamelet konuları bu dönemde genelde inmiştir. Hazreti Peygamber döneminde hüküm koyma üç çeşittir. Hazreti Peygamber dönemindeki hüküm koymayı sorabilirler. bir. Herhangi bir soru veya durum olmaksızın doğrudan hüküm koyulması. iki. Hüküm gerektiren bir olayın vuku bulması. üç. Hazreti Peygamber'e soru sorulması. Fıkıhta sahabiler dönemi. Hulefâ-ı Raşidin döneminden itibaren Hazreti Ebubekir altı yüz otuz iki yılında halifeliği başlar. altı yüz altmış birde Muaviye'ye kadar olan dönem Hulefâ-ı Raşidin dönemidir. altı yüz otuz iki altı yüz altmış bir yılına kadar olan dönem Hulefâ-i Raşidin dönemidir. Hazreti Ebubekir zamanında öne çıkan şura içtihadıdır. Hazreti Ebubekir zamanında öne çıkan ne içtihadıymış? Şura. Hazreti Ömer döneminde ise istişareye önem verilmiştir. Hazreti Ömer de istişare ile karar verme adetini devam ettirmiştir. Sahabelerin bazısını Medine'den ayrılma yasağı koymuştur. Beytülmal'den ihtiyaç sahiplerine yardım yapılması Hazreti Ömer döneminde olmuştur. Fethedilen topraklardan vergi alınması, kıtlık yılında hırsızlık suçuna ceza uygulanmaması gibi hükümler Hazreti Ömer döneminde olmuştur. Bunlar sorabilir, şu hüküm hangi sahabenin döneminde olmuş diye sorarlarsa Beytülmal'den ihtiyaç sahiplerine yardım yapılması, fethedilen topraklardan vergi alınması, kıtlık yılında hırsızlık suçuna ceza uygulanmaması. Sahabe yöntemi. Peygamber dönemi Kur'an, sünnet, sahabe döneminde ilave olarak şura içtihadı, kişisel rey ve içtihatlar eklenmiştir sahabe döneminde. Fıkıh açısından öne çıkan sahabeler Hazreti Ömer, Hazreti Ali, İbni Mesud, İbni Ömer, İbni Abbas, Zeyd bin Sabit, Hazreti Ayşe. Hazreti Ömer, Hazreti Ali, İbni Mesud, İbni Ömer, İbni Abbas, Zeyd bin Sabit, Hazreti Ayşe.
Hanefi mezhebi, mezhep imamı Ebu Hanife, asıl adı Numan bin Sabit, miladi altı yüz doksan dokuz yedi yüz altmış yedi yılında Emeviler döneminde yaşamıştır. Ebu Hanife son on yılını Abbasiler döneminde yaşamış, El-Mansur kadılık teklif etmiş, kabul etmemiştir. El-Mansur kadılık teklif etmiş, kabul etmemiştir. Ebu Hanife sahabeden Enes bin Malik ve Abdullah bin Evfa ile görüştüğü için tabiiden kabul edilir. Kimle görüşmüş? Enes bin Malik, Abdullah bin Evfa. Hocası Hammad bin Süleyman, önde gelen talebeleri Yus- İmam Yusuf, İmam Muhammed, İmam-ı Züfer'dir. Ebu Hanife'nin görüşlerini talebelerinden İmam Muhammed bin el-Hasan Eşşeybani tarafından Zahirür Rivaye isimli eserde toplanmıştır. Hangi eserde toplanmış? Zahirür Rivaye. Kitap Serahsi tarafından El-Mebsut ismi, ismi olan otuz cilt şerh edilmiştir. Ebu Hanife'nin e, görüşleri El-Mebsut isimli kitapta otuz cilt şerh edilmiş. Diğer Ebu Hanife'nin meşhur eseri, eseri ise El-Fıkhul Ekber'dir. Diğer eseri El-Fıkhul Ekber'dir. Ebu Hanife hüküm vermekteki yöntemi Ebu Hanife tümevarım. Ebu Hanife tümevarım parçadan bütüne yöntemini benimsemiştir. Parçadan bütüne. Hüküm verirken Kur'an, sünnet, sahabe görüşlerine başvurmuştur. Kaynaklarda bulamayınca içtihat etmiştir. İçtihat ederken kıyas ve istihsana başvurmuştur. İçtihat ederken kıyas, istihsan Ebu Hanife. Kıyas, istihsan Ebu Hanife. Bunları aklımıza tutmamız gerekiyor. Tüme varım, parçadan bütüne. İstihsan ne demektir? Ebu Hanife'nin başvurduğu istihsan mezhebiyle özdeşmiştir. Yani e, Hanefi mezhebiyle özdeşen bir yöntemmiş bu istihsan. Ne demek? Örf, adet, taammüller dikkate alınır. Temel kaynakların ışığında hüküm verilir. Ebu Hanife kendi görüşlerini körü körüne taklit edilmesini istemez. Delili bilmeden fetva vermek helal değildir der. Hanefi mezhebi Balkanlar, Türkiye Cumhuriyetleri, Kafkas, Suriye, Afganistan, Irak, Pakistan, Türkiye gibi ülkelerde yaygındır. Maliki mezhebi, mezhep imamı Malik bin Enes Medine'de doğdu. Etba'ut tabi'in alimlerindendir. Maliki Malik, Etba'ut tabi'in alimlerindendir. Muvatta isimli eseri hadis alanında önemli bir kaynaktır. Muvatta isimli eseri, Muvatta genelde sorulur. Maliki yani Enes bin Malik'e aittir demenizi öneririm.
İmam Malik hüküm verirken Kur'an, sünnet, sahabe kavli dahildir. İcma ve kıyas deliline başvurulmuştur. Mesalih-i Mürsele'yi delil olarak kullanmıştır. Neyi kullanmış İmam Malik delil olarak? Mesalih-i Mürsele'yi. Libya, Trablus, Tunus, Cezayir, Fas, Sudan, Kuzey Afrika'da bu mezhebe bağlı olanlar vardır. Libya, Trablus, Tunus, Cezayir, Fas, Sudan, Kuzey Afrika. Şafii mezhebi Muhammed bin İdris eş-Şafii'dir. Kureyş'in Haşimi kabilesine mensuptur. Müslim bin Halid ve Süfyan bin Uyeyne'den ders almıştır. Ebu Hanife'nin talebesi İmam Muhammed'den de ders almıştır. Şafii mezhebi İmam Muhammed'den ders almış. Düşünün. İmam-ı Şafii El-Kavlu Kadim, Mezhebül Kadim hüküm delilleri Kur'an, sünnet, icma, sahabe kavli, kıyastır. Tümden gelim. Ee, İmam Hanife tüme varım. İmam Şafii ise neymiş? Tümden gelim. Tüme varım, tümden gelim metodunu benimser. İstishab deliline baş, sıkça başvurur. İmam Ebu Hanife istihsan, İmam-ı Şafii istishab, bunları sorabilirler. Talebeleri Ahmet bin Hanbel, Yusuf bin Yahya el-Büveyti'dir. İmam-ı Şafii'nin meşhur kitabı El-Risale isimli eser fıkıh usulünde ilk eserdir. Fıkıh usulünde ilk eser İmam-ı Şafii'nin El-Risale. Fıkıh ile yazdığı eser El-Ümm'dür. Şafii mezhebi Mısır, Suriye, Hicaz, Filistin, Doğu Afrika ile Endonezya, Malezya ve Türkiye'de yaygındır. Hanbeli mezhebi İmam Ebu Abdullah Ahmet bin Muhammed bin Hanbel. Bağdat'ta doğdu. Hadis ilminde otoritesi olan alimdir. Yemen'de Abdurrazzak bin Hemmam'dan, Hicaz'da Süfyan bin Uyeyne'den, Bağdat'ta ise İmam-ı Şafii'den ders almıştır. Ahmet bin Hanbel hüküm vermedeki yöntemi Kur'an, sünnet, sahabe kavli, tabi'in görüşlerine başvurdu. Kıyasa sadece zarurette başvurup istishab delilini aynı Ebu, e, İmam Şafii gibi sıklıkla kullanmıştır. Ahmet bin Hanbel'in en önemli eseri Müsned isimli hadis kitabıdır. İmam Malik'in Muvatta, Ahmet bin Hanbel'in Müsned. Bunları unutmamamız lazım. İbn-i Teymiye ve talebesi İbn-i Kayyim bu mezhebi benimseyen meşhur alimdir. Günümüzde Arabistan, Hicaz, Irak, Suriye, Filistin, Mısır'a mensup bu insanlar bu mezhebe mensuptur. Caferi mezhebi Cafer Sadık'tır. Medine'de doğdu. Ebu Hanife İmam Malik e, Sevri'den ders aldı. Hanefiliğe yakındır. Şia'nın büyük kolu mezhep İmamiye İsna Aşara'da denir. Yani bu Şia mezhebi oluyor. Tabii Sünni mezhep değil Caferi mezhebi.
İmam-ı Cafer'in hüküm vermekteki yöntemi Kur'an, Ehl-i Beyt yoluyla rivayet edilen hadisler ve içtihattır. Kıyas ve icma ise delil olarak kabul etmemiştir. Ehli kitapla evlenmez. Eşhedü enne Aliyen veliyullah ayak e, de, eklerler eşhedüye. Aliyen veliyullah'a eklerler. Ayakların mesh edilmesi onlarda olur. Mensubu kalmayan mezhep imamları ise Hasan el-Basri mensubu yok. Süfyan Sevri Kufe, Abdurrahman bin Ebi Leyla Kufe, Evzai Suriye, El-Leys bin Sa'd Mısır. Bunların da bu dönemde, yani bizim dönemimizde bu mezheplerin mensup olanlar yok, kalmadı. Fıkıh ilminde sonraki gelişmeler, taklit dönemi, en önemli fetva eseri Hindiye Fetevai Fetevai Ali Efendi. Fıkhın kanunlaştırılması ise on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı Mecelle-i Ahkam-ı Adliye Ahmet Cevdet Paşa tarafından Mecelle-i Ahkam-ı Adliye fıkıh kanunlaştırılmıştır. Hangi yüzyılda? on dokuzuncu yüzyılda. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar tekrar durdurup dinleyebilirsiniz. Bu konular mutlaka sınavda çıkabilir. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İyi dersler.